Didn't even get to cross.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber tekrardan PUBG Mobile'de One Man Squad'ız. Bu arada bayağı adam var. Arkadaşlar dediğim gibi One Man Squad'ız ve Georgopol'e atladım. Bakalım neler olacak. Şimdi bana acilen bir silah vermen lazım Georgopol. Acil ya. Adamlar da geldi bak. Lan aşağı düştüm. Dur dur neyse. Şurada kesin bir tane silah vardır. Yok o zaman üst katta, tamam. Burada her zaman illaki bir tane silah bulmuşumdur. Adam orada. Bir saniye alamadım, dur. Dur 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 dur. Geliyorum sana, bekle. Geldim. Ve bayıldım. Çok güzel, çok güzel. Adamın nerede şimdi? Ben önemli olan o. Burada adamı kesmiş bu arada. Ben de onu kestim ya, sıkıntı yok. Neredesin la? Ha şurada. Bu arada arkadaşlar daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoya da like atarsanız şu AK'yi de alayım. Aynen, AK hasarı bayağı iyi bu arada. Şu an arkamda iyi bir çatışma var. Oraya da gideceğim. Burada bana gerekli olan birkaç şey almam lazım. Şurada bir tanesi. Elinde silah yok. AK çok sekti. Geliyorum kanka, bekle. Geliyorum. Adamın aynen silahı yok. Oha, bomba çekiyor. Bir dakika dur, o bomba patlasın ben geleceğim sana. Bekle kanka. Lan oğlum iyi de bu bomba atmamış ki. Bir de sismiş ya, bak korktum ya. <laughs> Neyse şimdi diğer adamlar nerede? Bu arada burası alan dışı. Aha sıkıyorlar arkadan. Bekleyin geleceğim size. Geleceğim. Aha şurada bir tanesi. Oğlum silah çok sekiyor, tamamdır, baydım. Çok güzel, çok güzel. Ayak sesi galiba, aynen. Hadi lan. Oo son anda var ya, yoksa gidiyordum. Var ya son anda aldım. Gidiyordum valla. Neyse neyse çok güzel. Şurada ben bir sargı basayım. Kit yok mu ya? Dur bakayım, sende kit yok mu? Oğlum bunda da kit yok. Neyse yapacak bir şey yok, ancak kit basacağım. Bu arada adam hangarı kesiyordu. Şu adrenalini de bir basayım. Oğlum bu adamlar bir yeri kesiyordu da. Neredeler bilmiyorum. Bence de. Yani hala varlar ama neredeler? Şimdi bu adamlar nerede?
Yani hala çatışıyorlar belki şu an. Ses gelmiyor ya da yani bilmiyorum, adamlar bulamıyorum bazen. Ama yine de güzel, şu an 4 kill'imiz var. Bir saniye. Şunu bir ayarlayayım. Gereksizleri attım. Tamam. Tamamdır. Çok güzel. Aha bak yine sıkıyorlar. Bekleyin, geliyorum. Sonunda ya böyle kendinizi belli edin ya. Bir saniye. Şu iki ile alacağım. Şimdi oğlum bu adam nerede? Hala sıkıyor. Hangarın arka tarafında yanlış değilsem. Şu taraflarda galiba. Aha. Kafasını görüyorum. Aynen geliyor. Dur şuna bir molotof atayım. Bir dakika. Lan ha tamam, oraya gitti. Molotof bana geldi sandım da oha. Lan. Oğlum ben basmıyorum. Vallahi ben basmıyorum. Tamam düzeldi galiba. Lan oğlum yeter lan, bu ne lan? Buga girdi. Vallahi buga girdi. Ha düzeldi. Tamam çok güzel. Bekle bekle bekle. Lan senin var ya ben. Oh be. Oğlum ya nasıl bir şeydi lan bu? Var ya yüreğime indi. Kendi kendine bir anda sıkmaya başladı ya. Bug'a girdim. Neyse neyse düzeldi. Aha. Bir tane daha var. Beni kesiyor şu an. Bana sıkıyor. Bir saniye. Bana değdirmeye çalışıyor. Beni görüyordu. Bir saniye. Şuna farklı bir taktik uygulayacağım. Aynen. Şimdi bu beni burada biliyor, tamam mı? Ben konteynerların tarafına gideceğim. Tabi buradan değil. Burada adamı kontrol etmek için geldim. Burada konteynerların arkasına gireceğim. Konteynerlar diyorum ya. Adam beni orada bilirken adamı arkalayacağım. Anladınız mı? Bence o beni hala hangarda biliyor ve hangarı rushladı. Neyse o beni orada bilsin. Ama hangara gitmeyeceğim. Bir saniye şu botu alayım bir. Burada adam yerimi öğrendi. Hemen şunu bitirip gideceğim buradan. Yine bir arka taraflara gideceğim. Aynen sıkıyor. Hala adam var mı ya? Şimdi şu tarafa bir bakayım.
Aha aynen orada. Bir saniye şu 3x'i değiştireceğim. Yine benim kolsuzluğum tuttu bu arada. Adama bir değdiremedim gitti ya. En başta değdirdim de. Bir saniye şu çıkaracak ya bence. Eğer cesaretliyse çıkarır. Hadi çıkar. Ya bir çıkarsana artık ya. Yok yok, bunda cesaret yok. Bu çıkarmayacak belli. Ben yine arka tarafa gideceğim. Yani adamı her zaman ters köşeye çekmek istiyorum. Şuradan karşıma çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü beni burada bilmiyor. Beni hala orada biliyor galiba. Şimdi öncelikle ben bir şuraya çıkayım, yüksekten bir bakayım. Aha loot yapıyor. Lan bak kaçırdım ya. Kaçırdım. Bir saniye. Ben anlamıyorum bu adam ne yapmaya çalışıyor ya. Gerçekten. Ben bir aşağı ineyim. Bir saniye. Aha orada. Bir dakika. Tekrar yükseğe çıkacağım. Aynen orada. Dur şu 3x takayım. Sen nane yemedin mi? Yemedi. Ya oğlum. Silahta hiç ek olmadığı için çok sekiyor. Bak çıkarmaya da hiç niyeti yok galiba bunun. Ben burada bekleyeceğim abi. O buraya gelecek. Beni burada görmedi. Hatta o hangara baktı. Hangar diyorum ya. Konteyner'a baktı. Konteyner'da beni biliyor. Aynen. O beni konteyner'da bilecek. Konteyner'a rushlayacak. Ben de o anda bunu buradan alacağım. Sis attı. Oğlum sisin sebebi ne? O sisle beni alamazsın ki. O sisin içinde çıksan var ya çok açıksın ha. Bu arada ayak sesi var. Ha tamamdır geldi. Aynen bak beni konteyner'da biliyor. Şimdi bu açıldığı gibi bu tarafa doğru avlayacağım. Bir saniye. Oğlum nerede lan bu? Altında mı? Bilmiyorum ki. Aha şurada. Gel bakayım. Ve arkaladım. Hangarda arkalamadım ama burada arkaladım. <laughs> Bu çok kolay oldu. Aynen bu çok basit oldu. Güzel güzel. Şimdi şu motorla gideceğim alana. Yeter bence, kimse kalmadı bu arada zaten. 7 leşle Georgopol'dan ayrılıyoruz. Başlangıç çok güzel oldu bu arada ha.
Arkadaşlar dediğim gibi kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Şu anda videoyu durdurup bir like atarsanız da çok sevinirim. Şimdicik motor daha buradan çıkmaz. Ben en azından alandayım. Koşayım ya, hiç sorun yok. Böyle koşacağım. Aha. Arkamdan bu gerçek mi lan? Yok yok, bot. Bence ya arkamdan doğdu ya da arkamdan koşuyordu. Zaten gerçek olsaydı şimdiye çoktan ölmüştüm. İyi iyi. Böyle beleşten botlar geliyor ya. Ne kadar güzel. Alanı verecek. Gerçi bu saatten sonra alanı verse bile alan içindeyim. Oğlum bu sisi de hiç sevmiyorum ya. Şimdi birisi yere yatsa görmeyeceğim. Hem alev gizleyicisi de varsa var ya. Bittim ben, bittim. Şimdi bu sis bir kalksaydı var ya. Çok güzel olacaktı da. Ama bu sis ne zaman kalkacak? Burada adam olabilir bu arada. Bilmiyorum ya. Şu ana kadar hala adam denk gelmedi. Bu adamlar nerede ya? En iyisi ben Pochinki'ye gideyim de burada da adam olabilir. Sis sanki yavaş yavaş kalkıyor. Pochinki'ye doğru gideyim ya ben bir. Pochinki'de kesin savaş vardır ve yağmur başladı, sis kalktı. En azından sis kalktı abi. Aha, hangarda bir tane var. Dur, olmadı. Bir saniye. Şey yapayım. Buna bot taklidi yapsam, bu bana rushlasa çok güzel olur. Aynen, dur bir dakika. Hadi rushla. Bekliyor. Hadi gel. Oğlum bot var, bot gelsene.
Yok abi, bunun geleceği yok. Sen sabit bekle öyle. Tamamdır. Malik böyle bot oldu mu hemen gel, tamam mı? Bunun gibi saflarda hemen böyle bot taklidi yapanlar hemen koşsun ki biz de öldürelim. Bakayım lootunda. Bunda da 8x var. SKS'yi almayacağım ya. Çok sekiyor. Dur ya, şunun 8x var da 8x takacak bir silah yok muydu bunda? Yok, bunda da yok. Oğlum bu defa herkeste 8x var ve takacak silah yok. Neyse ya, ben alana gideceğim. Alan ortalarında belki savaş vardır. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Hani hiç adam denk gelmedim ya. Şu Malik'ten sonra var ya. Doğru düzgün adam çıkmadı. Oğlum neredeler ya bu adamlar? Bu arada bir gün şey yapacağım, böyle birinci şahıs sadece video çekeceğim. Herkes birinci şahıs yapacağım. Yani bence güzel olur. Olmaz mı? Ya gel de şimdi bu adamları bul. Ercan'ın da şusunu diyorum. Şunu sevmiyorum. Adamları bir türlü bulamıyorsunuz. Yani bazen tamam doğru fightlar içinde çıkamıyorsunuz ama bazen de böyle adam gelmiyor. Sinirim alt üst oluyor ya. Baksana. Sabahtan beridir koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Oyun sonunda bana maratoncu diyecek. Hala adam çıkmadı ya. Bir de son alan. Aha bir saniye. Buggy. Buggy sesi. Aha gördüm. Kankam bir saniye. Oğlum onun canı var ya. Kesin şimdi bir çıkardı. Head yedi. Lan. Oğlum var ya çok. Oğlum ona en başta o kadar sıktım. Ardından head sıktım. Ondan sonra iki tane daha sıktım ve nasıl öldüm hala anlamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.